Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Sevgili dostlar, TYT ve AYT ortak konular kampımızın 3. günündeyiz ve ikinci konumuza başlayacağız. Birinci konumuz mantık konusuydu. Şimdi hem TYT'de hem AYT'de özel bir yer olan kümeler konusunu anlatacağız. Kümelerden TYT'de bir soru, kolay bir soru geliyor TYT'de. Bir de AYT'de soru geliyor ama AYT'de o kadar da kolay gelmiyor. Zor soru özel sorulardan geliyor arkadaşlar. Değişik, farklı düşünülmüş alt kümeyle alakalı özellik soruları geliyor. Şimdi biz bu kümeler konusunu önce Aydın Yayınları'nın kümeler fasikülüyle anlatalım. Daha sonra da Akça Yayınları'nın özel soru tipleriyle devam edelim. Böylelikle hem TYT hem de AYT'deki o zor da olsa kolay da olsa bütün soru tiplerini görmeye çalışalım. Hadi başlayalım hızlıca arkadaşlar. Temel kavramlarla başlıyoruz arkadaşlar. Bakın tanım neymiş? İyi tanımlanmış birbirinden farklı nesneler topluluğuna küme denir demiş. Yani ama belirtmesi lazım. Özellikle net bir şekilde kümenin hangi topluluğa ait olduğunu bahsetmesi lazım. Mesela dese ki Türkiye'deki A ile başlayan şehirler net belli. Kaç elemanı olduğu bellidir. Ama bir takım şehirler desek o zaman bu bir küme olmayacak. Net bir şekilde kümenin hangi özelliklere ait olduğunun belirtilmesi lazım. Arkadaşlar ne demiş? Kümeler A, B, C gibi büyük harflerle gösterilir. Bir kümeye ait olan nesnelerin her birine kümenin elemanı denir ve eleman işareti A küçük a elemanıdır A. Mesela kastettiğimiz ne olsun? Dese ki A diye kastettiğimiz şu. K, A, L, şunlar mesela diyelim ki bir küme olsun. Kalem sözcüğünün dikkat ederseniz şöyle ifade etmiş. Ortak özelliği şu. Kalem sözcüğünün harfleri. Hemen bunu liste yöntemiyle yazdım. K, A, L, E, M. Ve burada diyelim ki K, A kümesinin elemanı olduğu için K elemanıdır A şeklinde yazılacaktır arkadaşlar. Hatta şöyle de yazılır. Birden fazla eleman da gösterilebilir. L virgül M yine ne olacaktır arkadaşlar? A kümesinin elemanı olarak ifade edeceğiz. Peki elemanı değildir diyorsa mesela P bu kümenin elemanı değildir diyorsa şunu çiziyorduk. Bunu mantıkla da gördük. Elemanı değildir. A kümesinin biçiminde ifade edilir. Peki kümelerde her eleman birden fazla, her eleman bir defa kullanılır. Mesela diyelim ki şöyle bir şey diyelim. Ankara, Ankara. Hatta bunu biraz büyük harfle yazalım. Ankara kelimesindeki harfler desek. Bakın bu ortak özellik. Ortak özellik neymiş? Ankara kelimesindeki harfler. O zaman biz bunları yazarsak A harfi var, N harfi var, K harfi var, R harfi var. Hocam A'lardan iki tane daha var. İşte her eleman bir defa yazılır. Demek ki bu kümenin elemanları, bu küme 4 elemanlı ve 4 elemanlı olduğu şöyle diyelim. Mesela bu P kümesi olursa P kümesinin eleman sayısı SP eşittir 4 ile ifade edilir diyecekmişiz. Yani her eleman mutlaka bir defa kullanacak. İkinci defa kullanılmaz.
Peki şimdi arkadaşlar ilerleyelim. İlerleyelim bakalım ne var. Şimdi burada dikkat ederseniz ne demiş? Biraz da büyüteyim daha net görelim. Diyor ki bize kümeyi oluşturan elemanların önüne nokta konur diyor. Mesela kümenin elemanlarında şurada noktalar olduğunu biliyoruz. Mesela B kümesi yıldız sembolüyle verilmiş ama elemanlar gösterilirken noktayla gösterilecekmiş. Bu liste yöntemi bakın mesela A kümesinin elemanların 1, 2, 3, 4, 5 olduğu. Mesela liste yöntemiyle bu Venn şeması gösterimi, bu liste yöntemi. Bir de ortak özellik yöntemi var. Bakın ortak özellik yöntemi biraz önce de bahsettim. Ne demek istediğini şöyle anlatalım. Mesela bana diyor ki x'lerden oluşuyor öyle ki mutlak değer x küçüktür 3 demiş. Ve burada x ifadesinin tam sayı olduğunu söylüyor. Bakın bu ortak özellik metoduyla yazmak demektir. Hocam nasıl bu ortak özellik metodu? Diyor ki mutlak değeri 3'ten küçük olan kümeler. Peki şimdi bunu liste yöntemiyle yazıyorum. Bakın liste yöntemi şu. Mutlak değeri 3'ten küçük olanlar şöyle yazılır mı hocam? Mutlak değeri x küçüktür 3, x küçüktür 3, x küçüktür eksi 3 diye yazılır. Bu aradaki elemanlar eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2. İşte bu liste yöntemi. Venn şemasıyla gösterimi de arkadaşlar şöyle gösterir. A kümesi, kümenin elemanları eksi 2, eksi 1, 0. Bakın hep noktayla göstereceğiz. Sonra ne var? 1 var. Sonra ne var? 2 var. İşte bu da Venn şeması metoduyla gösterme biçimde söyleyecekmiş arkadaşlar. Peki ilerleyelim. Bakalım burada ne demiş? Şimdi bir örnek var. Bu örnekte bakalım ne diyor. Aşağıdakilerden hangisi küme belirtir demiş. Güzel sorular. Arkadaşlar burada net bir şey yok. Güzel soru. Yani bir net bir şekilde kümeyi ifade etmiş olmaz. Haftanın K ile başlayan günleri. K ile başlayan gün var mı? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Yok. Evet bu bir kümedir ama bu boş bir kümedir. Çünkü elemanı yok. O halde bunun küme olduğunu biliyoruz. Sayıların bir kısmı. İşte hangi kısmı? Çift sayı mı, tek sayı mı? İşte asal sayı mı? Bu da net belli olmadığı için bu da fonksiyon değildir. Sınıfımızdaki yeşil gözlü çocuklar bellidir. Kim olduğu? Ali'dir, Mehmet'tir. Kim olduğu belli oldu sınıfımızda dediğine göre bu da bir kümedir. Birbirine paralel iki doğru demiş. Birbirine paralel iki doğru da bu da küme belirtmez arkadaşlar. Dolayısıyla küme olmasını sağlayan kaç olacakmış? 2 ile 4 olur diyecekmişiz. Şimdi bakın ne demiş? Aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım şurada 1 var. Bakın süslü 1 var, süslü 2 var, 1 2 var. Ne var bir de? Üçgen var. Şimdi dikkat edin, 1 dışarıya olduğu gibi çıkmış. Arkadaşlar bakın kümenin içerisinde üçgen var. Üçgen dışarıya olduğu gibi çıkıyorsa elemanıdır. Ama üçgen dışarı çıkarken böyle süslenip püslenip çıkarsa alt kümesi olur. Bakalım bir dışarıya olduğu gibi çıkmış elemanıdır. 2. 2 burada eleman değil. Kümeli çıkması lazım. Bakın şunu kümeli çıkması lazımdı. O zaman bu sağlamaz. 3. Bakın bunu yazmış. 1 ve 2 dışarıya olduğu gibi çıktığı için elemanıdır. 2. Bakın dikkat edin aynen çıkmış. O zaman bu da eleman hocam. Beşincisinde ise bakın ne yapmış? Üçgen dışarı çıkarken süslenip çıkmış. Alt kümesi demesi gerekiyordu. Elemanı değildir demiş. Dolayısıyla doğrusu şu arkadaşlar. Doğrusu Üçgen alt kümesidir ya da elemanı değildir. O zaman bu doğru olmuş. O halde doğru olanlar kimde doğru var? 1'de doğru var. 3'te doğru var. 4'te doğru var ve 5'te doğru var. Bunlar doğru. Peki şimdi ilerleyelim arkadaşlar. Diğer sorumuza gelelim. Aşağıda ortak özellik yöntemiyle gösterilmiş kümeleri liste yöntemiyle ifade ediniz. Bakın A kümesi ne demek istiyor? Şimdi A kümesini anlamamız lazım. Bunlar önemli bizim için. Diyor ki 9 ile 24'ün arasında 3'ün katı olan doğal sayılar diyor. Dikkat edin. 9 ile 24 arasında 3'ün katı olan doğal sayılar. O zaman 9 dahil olmadığı için 12 ile başlarım. 12, 15, 18, 18, 21, 24 dahil olduğu için bu kadar. Bakın liste yöntemi. Şu ortak özellik metodu özelliklerinden bahsetmiş. Burada da liste yöntemiyle yazdık. Şimdi mutlak değer x eksi 3 küçüktür ve eşittir 1 demiş. Biz mutlak değerde şöyle yapıyorduk. X eksi 3 küçüktür ve eşittir 1. O da küçüktür ve eşittir eksi 1 yazıyorduk. Eksi 3'ü bu tarafa attım 2. Eksi 3'ü karşıya attım. Sağ tarafa da atayım, artı olarak geçer 4. Demek ki bu aradaki hangi sayılarmış? Tam sayılarmış. O zaman B kümesi şöyle yazılmalı hocam. 2 dahil eşitlik var. 3 dahil ve 4 dahil. B kümesi bu şekilde. Gelelim C kümesine. Bakın diyor ki C kümesi de şöyle yazalım. 2x artı 3y eşittir 9 eşitliğini sağlayan doğal sayılar diyor. Hatırlayalım bakın bu nasıl yapılıyor. Mesela ben buraya 0 yazsam hocam bu 3 olur. Sonra şöyle bir pratik yol öğretmiştim size geçen videomuzda. Bunun çaprazında katsayı 2 olduğu için 2 2 ne yapacak arkadaşlar? Azalacak. 2 azaltalım 1. 2 azaltalım eksiye geliyor, doğal sayı olmaz. Bunun da çaprazı 3 olduğu için burası 3 olur. Dikkat edin. Burası 3'er 3'er artacak. Burası 2'şer 2'şer azalacakmış. Deneyelim, sağlıyor mu? 3 kere 2 6. 1 kere 3 3 topladık, sağladı. Dolayısıyla buradaki x, y doğal sayıları şöyle gösterecekmiş. Bakın ne diyor? X, y'lerden oluşacak diyor. Yani C kümesi yazılırken ikililerden oluşacakmış. Bir tanesi 0'a 3, diğeri de 3'e 1 ikilisinden oluşacak. Bakın burada kümenin nelerden oluşacağını gösteriyor. Küme x'lerden oluşuyor. Küme x, y'lerden oluşuyor. Burada kümenin doğal sayı mı tam sayı mı olduğundan bahsetmiş. Buradaki de özelliğinden göstermiş. Fark et söylemiş. Şimdi D kümesine bakalım. D kümesi diyor ki 2x artı 3y eşittir ne olacakmış? Doğal sayı olacak ama buradaki x'lerden oluşuyor. Dikkat. Ha, burada sadece x'leri yazacakmışız. Yani şunları. O zaman D kümesinin elemanları 0 ile 3. Bakın buradaki x, y ikililerden oluşuyor. Buradaki x'lerden oluşan bir D kümesi demiş. Buradaki farkı çok önemli arkadaşlar. Yani o zaman kümelerde ortak özellik metodunda kimlerden oluştuğuna çok çok dikkat etmemiz gerekecekmiş. Bakın bu da ÖSYM'nin çok sevdiği bir soru tarz. AN ile bir küme ifade edilmiş. AN kümesi x'lerden oluşuyor ve x çift olacak demiş. Bakın x çift ve 2n'den şuradaki yazdığım n'nin iki katından küçük olanlarmış. Şimdi diyor ki A1'i bul diyor. Bakın A1'i bulalım. Hocam A1 yazdığım zaman hani n yerine 1 yazıyoruz ya. X sayısı ne olacakmış? 2'den küçük olacakmış. Ve eşit de var. 2'den küçük ve eşit olan ne olacak? Çift sayılar. Hocam 2'den küçük ve çift pozitif sayılar. 0 olur mu? Olmaz. Pozitif tam sayı demiş, dikkat. O zaman sadece bir elemanı, o da 2.
A2'yi yazıyorum arkadaşlar. 2. N yerine 2 yazacağız o zaman hocam. Şurada 2 yazarsak bakın ne yapar? X küçüktür ve eşittir 4. Ama bu kümenin elemanları çift olduğunu da söylemiş. Dikkat ediyor musunuz? O zaman 2 sağlar, 4 sağlar. Pozitif tam sayı dediği için 0'ı almıyorsunuz. 3'e dikkat edin. N yerine 3 yazıyorum. X küçüktür ve eşittir 6 olur. 6'dan küçük ve eşit olan çift sayılar 2, 4, 6 olduğunu söylüyor. O zaman mantığını öğrendik değil mi? A4. N gördüğüm yere 4 yazarsam burası 8 oldu. 8'den küçük olan çift sayılar, pozitif tam sayılar 2, 4, 6 ve 8 olacakmış. N gördüğüm yere 5 yazıyorum. 5 yazarsam x küçüktür ve eşittir 10 oldu. 10'dan küçük ve eşit olan pozitif çift sayılar 2, 4, 6, 8, 10. İşte bunların toplamını soruyor. Toplaması kolay. Önemli olan burada ne demek istediğini anlamak arkadaşlar. Toplamıyorum. İsterseniz toplamak isterseniz 2. Bakın ikinci kümemizin toplamı 6. Üçüncü kümemizin toplamı 12. Dördüncü kümemizin toplamı hemen kaç etti? 20 oldu. Diğer kümemizin toplamı da 30 oldu. Artık buradan sonra sonuç kaç olursa. Önemli olan şu kümelerin ne demek olduğunu, burada yazılanların ne ifade ettiğini öğrenmek arkadaşlar. Şimdi bakın evrensel küme ne demek? Boş küme, sonlu ve sonsuz küme ne demek? Eşit ve denk küme ne demek? Onlardan bahsedelim. Bizim kullandığımız en geniş kümeye biz evrensel küme diyoruz. Ya da bir başka deyişle üzerinde işlem yapılan tüm kümeleri içinde bulunduran kümeye evrensel küme denir. En geniş küme diyoruz biz matematikte buna. Kullandığımız her şeyi kapsayan, her şeyi içine alan en geniş kümedir. Devam edelim. Eleman olmayan kümeleri tabii ki boş küme diyeceğiz. Hiç elemanı yoksa bunun adı boş kümedir. Bakın ya şu işaretle gösterilir ya da boş bir kümeyle gösteriyormuşuz. Gelelim sonlu ve sonsuz kümeye. Öğrenciler burada biraz karıştırıyor. Eleman sayısı bir doğal sayı ile ifade edilebilen kümelere sonlu küme, sonlu olmayan yani elemanları sayılmayan kümelere de sonsuz kümedir. Biz bunu şöyle diyelim arkadaşlar. Sonsuz küme ve sonlu kümeyi şöyle ifade edelim. Bakın sonlu küme şöyle diyelim. Eğer elemanları sayılabiliyorsa, sayılabilir. Çoklukta ise sonlu kümedir. Eğer elemanları sayılamıyorsa, örnek vereyim hocam, örnek verebilir miyim? Evet. Bakın şöyle diyelim, A kümesi ortak özellik metoduyla göstereyim. X'lerden oluşuyor. Ve diyor ki bize mutlak değer x küçüktür ve eşittir 3 ve x eleman doğal sayı demiş. Bakın burada bu A kümesinin elemanlarını yazabilirim. Mutlak değeri 3'ten küçük olan doğal sayılar. Hocam 0 sağlar, 1 sağlar, 2 sağlar, 3 sağlar. Hocam eksi 1 de sağlar, eksi 2 de sağlar. Olmaz. Doğal sayı demiş. Demek ki negatifler almayacağız. Kaç elemanlı? 4 elemanlı. Bu 4 elemanlı olduğu için sonlu küme. Ama kümeyi şöyle yazsaydım. Bakın şöyle diyelim.
A kümesi x'lerden oluşuyor öyle ki mutlak değer x küçüktür ve eşittir 3, x eleman reel sayı deseydim bunun eleman sayısını kimse yazamazdı. Çünkü burada milyonlarca, bakın burayı sağlayan, hatta şöyle yazayım, x küçüktür ve eşittir 3, o da küçüktür ve eşittir eksi 3 diyor. Reel sayı dediğinden dolayı bir sürü milyonlarca sonsuz tane sayı var. O zaman biz buna ne diyecekmişiz? Sonsuz küme diyecekmişiz. Biz bunu sayamayız. Virgüllü sayılar var, ondalıklı sayılar var. Bir sürü sayı olduğundan dolayı bunu sayamayız ve sonsuz küme diyoruz. Gelelim şimdi diğerine. Eşit küme ne demek? Arkadaşlar eşit küme dediğimiz tüm elemanları aynı olacak. Bakın arkadaşlar 1, 2 küme var. A ve B kümeleri. Tüm elemanları tamamen aynıysa eşit kümelerdir. Ve eşit kümeleri A eşittir B ile gösterilir. Ama şöyle diyelim. Eleman sayıları sadece eleman sayıları eşitse, şöyle anlatayım istiyorsanız. A kümesinin elemanları 1, 2, 3, 4. B kümesinin elemanları da şöyle yazmış. Onda demiş ki bize, şöyle yazalım. X'lerden oluşuyor öyle ki 0 küçüktür x, o da küçüktür ve eşittir 4. X eleman doğal sayı demiş. Hocam bunun da elemanları 1, 2, 3, 4. Bunun da elemanları 1, 2, 3, 4. O zaman A kümesi ile B kümesi eşittir. Ve şunu diyelim arkadaşlar altına. Eleman sayıları aynı olan, eleman karışmasın bu. Eleman sayıları aynı olan kümelere, de denk küme diyecekmişiz. Aynı olan kümelere denk küme denir. Şimdi bunlar karışmasın. Denk küme ile eşit küme farklı şeyler arkadaşlar. Eşit kümede her şey aynı. Elemanları birebir tıpın aynısı. Kümeler de aynı. Belki farklı ifade edilmiştir. Bakın biri ortak özellik metoduyla ifade edilmiş. Biri liste yöntemiyle. Ama denk kümede eleman sayıları eşit olacak ama kümelerin farklı olacak. Mesela birine A, B, C, D derim. Diğerine 1, 2, 3, 4 derim. Bakın eleman sayıları aynı. O zaman A ile B kümesi ne olur? Denk küme olur diyecekmişiz arkadaşlar. İlerliyoruz. Bu örnek biraz önce bahsettiklerimin hepsini toparlayacak arkadaşlar. Bakın ne demiş? Aşağıdaki kümelerden boş olanları ve sonsuz olanları belirtin demiş. Kareleri toplamı 25 olan reel sayılar demiş. Arkadaşlar bak biraz önce de söyledim. Reel sayılar dediğimiz için içerisinde ondalıklı sayılar, virgüllü sayılar olabileceğinden dolayı biz buna sonsuz küme deriz. Yani burayı sağlayacak milyonlarca eleman vardır. Kaç tane olduğunu sayamam. Buraya bakalım. X ve Y'nin kareleri toplamı eksi 5'ten küçük. Arkadaşlar x kare artı y kare her zaman pozitif değil mi? Evet. Havada, karada, denizde pozitiftir. Bu zaten hep pozitif olduğu için bu eşitsizlik yanlış. Dikkat edin, x'in karesi artı y'nin karesi burada eksi 5'ten küçük olacak diyor. İyi de burası her zaman pozitiftir. Negatif olma şansı yok. O zaman böyle bir durum gerçekleşmeyeceği için bu boş kümedir.
Ne demiş bakın bize? 3 ile 4 arasındaki doğal sayılar. 3 ile 4 arasında doğal sayı yok. O zaman bu da yine boş kümedir. Öyle bir elemanı yok yani bu kümenin. Diyor ki 0 ile 4 arasında x kare ama x'lerden oluşacak diyor ve x reel sayı diyor. Buraya da ben milyonlarca sayı yazarım. Bakın 1,1 yazabilirim, 1,2 yazarım, 0,9 yazarım, 0,8 yazarım. Sayılamayacak kadar çok sayı yazacağım için bunun da adı sonsuz küme diyecekmişiz arkadaşlar. Bakın çok güzel bir soru var arkadaşlar. Pozitif tam sayılardan oluşan demiş. Hemen şöyle işaretleyelim. Pozitif tam sayılardan oluşan bir kümenin elemanlarının geometrik ortalaması bu kümenin elemanı ise bu kümeye geometrik küme diyormuşuz. Tamam, çok güzel. O zaman şöyle yapalım. Bakın geometrik ortalama neydi? Bir hatırlatayım arkadaşlarımıza. Arkadaşlar geometrik ortalama şu. Eğer A ve B sayısı varsa A ve B'nin geometrik ortalaması bulurken çarpıyoruz sayıları. İki tane sayı olduğu için geometrik ortası kareköküdür. Eğer 3 tane sayı olsa A çarpı B çarpı C olsa 3 sayı olduğu için geometrik ortalaması küp kökü oluyor. 4 tane sayı olsa çarpıyor sayılarımızı A çarpı B çarpı C çarpı D diyoruz. Dördüncü derecenin kökünü alıyoruz. İşte geometrik ortalama bu oluyor. Yani kaç tane sayı varsa o kök derecesi oluyormuş. Peki bunu öğrettik. Şimdi bana diyor ki şu fazlalıkları silelim. Kaç tane sayı var bu soruda? 3 tane sayı var. O zaman şunları sileyim. 3 tane sayı için olan formülümüzü yazalım. 3 tane sayımız var. A çarpı B çarpı C geometrik ortalaması olacakmış. Peki geometrik ortalama diyor. Bu kümenin elemanı ise. Ha demek ki o zaman şöyle diyelim. Sayımızın biri A olsun, diğeri B olsun, diğeri 12 olsun. Geometrik ortası 12 ve geometrik ortalaması aynı zamanda kümenin bir elemanıymış. Yani kümenin içerisinde 12, A ve B olmak zorundaymış. Her tarafın küpünü alalım. A çarpı B çarpı 12 eşittir. Küpünü aldığım zaman 12'nin küpü oldu. 12'lerden birer tane sadeleştirdim. Burada 12'nin karesi oldu. Şimdi yani A çarpı B buradan kaç olur? 144 olur. Şimdi A ve B kaç olabilir? Gelin beraber yazalım. Altına yazıyorum. Kaç olabilir? 1'e 144 olur hocam. Evet. 2'ye 72 olur. 3'e kaç olur? 48 olur. 4'e 36 olur. 5'e bölünmez. 6'ya 24 olur. 8'e bölünür mü hocam? 8'e bölsek kaç yapar? 8'e 18 olur. 9'a 16 olur. Hocam 12'ye 12 olur ama 3 defa 12 kullanamam. Bir de bunların simetrikleri olur. Simetriklerini yazmama gerek yok. Sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olacakmış. Demek ki kaç farklı küme var? 7 farklı küme var. Hocam niye 12 12 almadınız? Bakın 3 tane 12 yazabilir miyim? Çünkü her eleman bir defa yazılması lazım. Bunlar farklı olması lazım. Peki hocam 1'e 144'ü yazdınız ya, bakın 1'e 144'ü yazdınız, tamam. Bunun tersinde yazsak farklı bir küme olmaz mı? Yani burası 144 olsa burası 1 olursa aynı küme olur. Adam bana bakın ne demiş? Farklı kelimesini kullanmış. Onun için simetriklerini bir daha yazıp 7 7 14 demenize gerek yok arkadaşlar. Farklı kelimesini kullandığı için ne yapmamız lazım? Bu şekilde yazarız diyecekmişiz. Şimdi en önemli yere geldik arkadaşlar. Alt kümeden bahsedelim. Alt kümene şöyle yazalım. Arkadaşlar bakın. A ve B kümelerinden, A ve B kümeleri için Diyor ki A'nın her elemanı B'nin de elemanı ise A'ya B'nin alt kümesidir denir. Alt kümesidir denir. Burası çok önemli olduğu için burayı biraz yazarak anlatayım. Şuradaki A'mız da biraz düzgün çıksın. Hatta biraz bunu kalınlaştırayım. Evet. A'ya B'nin alt kümesi denir. Yani kastettiğimiz ne biliyor musunuz? Bakın şöyle diyelim. A kümesinin elemanları 1, 2 olsun. B kümesinin elemanları da şöyle yazılmış. 1, 2, A, B, X üçgen demiş. Dikkat ediyorsanız A kümesinin her elemanı aynı zamanda B'nin de elemanı. O zaman A kümesi B kümesinin alt kümesi denir ve şöyle gösterilir bakın. A alt kümesidir B'nin. Bazen de şöyle yazılır. A alt kümesidir. Eşitlik konur böyle. B. İkisi de aynıdır. İle ifade edilir. İle gösterilir diyeceğiz. Şimdi bunu şekil olarak gösterelim arkadaşlar. Bakın şekil olarak da şöyle diyelim. Şu bir A kümesi olsun. Bir de bundan büyük bir B kümesi var. Bakın içine kapsayacak dikkat ediyorsanız. Şimdi şu A kümesinin elemanları, şu da B. A kümesinin elemanları 1 ve 2. Peki B'nin A'dan farklı elemanları kim var hocam? A var. Başka kim var hocam? B var. Başka kim var hocam? Üçgen var. Bakın dikkat ediyorsanız A kümesi B kümesinin altında kapsanıyor. Peki şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir de şu şekilde ifade edeyim. Şu A kümesi olsun. Şu da B kümesi olsun. Hadi bakın burada da nasıl yapacağız? Şöyle diyeceğiz. A kümesinin elemanları B kümesinin elemanları. Bakın buraya ortak olacak çünkü 1 ve 2, 2 eleman iki kümede de var. Öbürü A var, farklı olan B var, bir de üçgen var. Yani aslında biz bunu bakın şöyle bir ifade daha yapayım. Şöyle bir ifade daha yapayım. Bize lazım olacak ileride. Dese ki eleman sayılarını yazalım hocam. Yazalım. Kesişimin eleman sayısı yani ortak olan eleman sayısı 2 elemanlı. B'nin farklı olan elemanları 3. Burada da 0 var. Yani buranın 0 olması ne demek biliyor musun? Burada 0 eleman olması demek A kümesinin B kümesinin alt kümesi olduğunu gösteriyor. Başka bir örnek vereyim. Mesela şu kırmızı ile ifade edelim. Şöyle bir şey versin. Şöyle bir M kümesi var. Şurada bir N kümesi olsun. Şimdi burada biz şunu diyelim. M kümesi, N kümesi. Burada 4 eleman var. Burada 3 eleman var. Burada eleman yok. Bakın eleman buranın 0 olması demek N kümesinin M kümesinin alt kümesi olduğu gösterilir. Hocam buraya çizgi koydunuz, buraya koymadınız. Fark etmiyor. İki özellikte yani hem bu hem bu alt kümesi olduğunu gösterir. Burada bizim için çok çok önemli olan şu. Bakın A'nın B'den farklı elemanı yoksa A kümesi B kümesinin alt kümesidir diyecekmişiz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şöyle bir yıldız yazalım. Diyor ki n elemanlı bir kümenin 2 üzeri n tane alt kümesi vardır. Alt kümesi var. Peki n elemanlı bir kümenin 2 üzeri n eksi 1 tane öz alt kümesi vardır. Şimdi burayı bir açıklayalım. Ne demek oldu? Bir örnek vereyim. Nereden geldiğini anlatalım. Mesela A kümesinin elemanları A, B, C olsun. Diyor ki A kümesinin tüm alt kümelerini yazalım. Tüm alt kümelerini yazalım. Hemen yazıyoruz. Bakın. Şimdi alt kümeler yazılırken şöyle diyeceğiz. Sıfır elemanlı alt kümeleri var. Bir elemanlı alt kümelerini yazalım şimdi de. Bu sıfır elemanlı alt kümesiydi. Bir elemanlı alt kümeleri var. İki elemanlı alt kümeleri var. En son 3 elemanlı alt kümeleri var. Peki bunları ifade ediyorum şimdi arkadaşlar. Sıfır elemanlı alt kümeler, bir elemanlı, şöyle çizeyim daha net görün. Ve 3 elemanlı alt kümeler demek. Sıfır elemanlı alt küme demek boş kümedir arkadaşlar. Bu elemanı yoksa bu boş kümedir. Bir elemanlı alt kümelere bakın. Alt kümeler şöyle süsleyerek gösteriyor. A, B'den oluşur ve C'den oluşur. İki elemanlı alt kümeler ikili ikili kombin yapıyorum. A, B, A, C olur hocam ve B, C olur. İkili ikili. Peki 3 elemanlı alt kümeler de A, B, C olur. Şimdi burada size dikkatlice söyleyelim. Bakın kümenin kendisi de ne oluyor? Alt kümesi oluyor. O zaman şöyle diyelim not olarak. Her küme kendisinin bir alt kümesidir. Bir alt kümesidir. Bir de dikkat edin boş kümeye bakın. Her kümede boş eleman olacak, sıfır eleman olacak. O zaman diyorsunuz ki boş küme her kümenin bir alt kümesidir diyelim. Şöyle biraz geri geleyim. Evet. Boş küme her kümenin bir alt kümesidir. Yani şöyle yazacağız. A kümesi kendisinin alt kümesidir ve boş küme her kümenin bir alt kümesidir olarak ifade ederiz arkadaşlar. Şimdi alt küme ile alakalı sorularımız olacak arkadaşlar. Bu çok soru çözmemiz lazım. Ama onu ikinci videomuza saklayalım. Her videomuz 20'şer dakika olacak. Ortalama 20, 19, 21, 22 gibi oluyor. Bu konuda kaldığımız yere göre değişiyor. Şimdi sizden istediğim şu. Bundan sonraki videolarımız da kümelerle alakalı olan videolarımızı çok iyi dinleyelim. Özellikle alt kümeyle alakalı. Çünkü alt kümeyle alakalı AYT'de sorular geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.